Arkadaşlar, şimdi ise tabii ki de su dünyasında hayatta kalmaya çalışacağım. Dünyada hayatta kalınmaz aga. Çık şu yüzeyine. Çık su yüzeyine. Hayır. Arkadaşlar, burayı oluşturmak için gerçekçi bir ada yapmam gerek. Çünkü cidden yetmedi. Hızlıca gerçekçi bir ada yapacağım ben. Her şeyimizi bu adadan sağlayacağız. O zaman ben şunları suyun içine atıyorum. <clears throat> Şimdi başka bir çimen bloğu koyacağım. Mantar bloğu falan verdi herhalde. Bu gerçek bir ada oluşturma taktiği bir YouTuber'dan öğrenmiştim. Adını söylemeyeyim. Umarım, çünkü telif atar. Yani telif yemek istemiyorum. Orijinal bir YouTuber'ım ben. Hızlıca o zaman şu miselyumu koyayım ben. Miselyumları koyuyorum. Yok. O kadar da değil. Ya bize küçük bir alan yeter diye düşünüyorum ya. Şöyle ortasına bir çimen bloğu. Şimdi hemen şurayı hemen şöyle. Birazdan Survivor'a geçeceğim.
Tamam, yavaş yavaş ilerliyorlar. Ben direkt Survivor'a geçmek istiyorum hatta. Da direkt bu düz platformda olarım ya. Bunlar doğru da olsun. Belki mantar inekleri doğar. Hani var ya şeyler. Ondan sonra genel temel madenlerden depolayamadığımız eşyaları koyacağım buraya. Bir cobblestone generator yapacağım. Mesela burada batık gemiler yok. Çünkü ben Bedrock'tayım arkadaşlar. Bedrock'ta öyle Java'daki hatalar olmuyor. Ne yazık ki. Yani hatanın olması aslında Mojang için iyi bir şey. Pardon. Oyuncular için iyi bir şey fakat Mojang için kötü şeyler. Ama Bedrock'ta da çok kötü hatalar var. Mesela Bedrock'ta çok kötü hata olarak diyebileceğimiz, mob'dan uzaklaştığın an yok oluyor sonsuza kadar. Ve bu çok kötü bir özellik. Ve birkaç tane fidan dikeceğim. Her ağaçtan bir tane. Çok güzel oldu. Ladin de var. Var, hepsi var. Düz dünyam için zemin hazırlıyorum. Arkadaşlar bunu hile olarak algılamayın. Çünkü zaten normalde imkansız. Bu biraz daha kolay olacak. Yani portal yapacağım. Şimdi obsidyenler burada değil mi? Nether portalı yapacağım. Cobblestone generator yapacağım. Şunları koyacağım. Ondan sonra yün elde edilebilir.
Hızlıca kendime eşyalarımı veriyorum. Yani arkadaşlar lütfen bunu da hile olarak algılamayalım. Yani normalde imkansız zaten. Bir biraz tavuk eti vereceğim kendime şimdi. Ölümsüzlük totemi bizi götürür. Ama nereye? Ondan sonra hala da cobblestone generator'ı yapmadım. Arkadaşlar şimdilik bu videoda buraları düzleyeceğim. Şöyle yakın bir yere yapıyorum. Böyle yapılacak, evet. Sınırsız suyumuz zaten var. Elytra alayım. Yeni yaratıklar gelmiş bu arada. Bakın Netherite falan ne yapabiliyor. Nautilus mu ne diye. Bu videoda onları da görebileceğiz. Bir de havai fişek vereceğim kendime. Yani envanterimiz bir güzelce dolsun. Ondan sonra cam alacağım biraz. Asla üretmemizin imkansız olduğu eşyaları alıyorum bu arada. Ya lava gerek yok bence. Hepsini kemik tozuyla büyüteceğim. Büyük orman ağacımız. Bu niye büyümüyor? Akasya. Büyüdü, tamam. Bu niye büyütemiyorum ben? Hayır, göremedim şey olduğunu. Mangrove sapı. Koyu meşe falan.
Bunları büyütemiyorum herhalde. Peki. Arkadaşlar adamız hazır. Arkadaşlar adamız hazırdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.